Tamam.
15 tamam, 16. 16.
Hadi.
16.
Süre durdu.
16 basayım. O da 17, 18. 3 tane kalıyor.
İnşallah başı olacak Allah'ım.
İnşallah. 40 dakika kaldı.
15'i vurduk.
15.
Şimdi
4 tane
40 dakikası kaldı.
Kalan Süreniz 40 saniye.
40 saniye kaldı.
16 numaradan devam ediyorsunuz. Başladı süreniz.
Evet.
16 tamam. 17.
Evet.
17 tamam. 18. 18.
Son 30 saniye.
Ah, 18 tamam.
Ay birisi
Süre durdu. Süre durdu.
Tamam. Durdu süre.
19 20 kaldı.
İki tane kaldı beyefendi. Hadi.
İnşallah.
Beyefendi hadi. Hadi alkış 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 beyefendi.
16'yı vurduk. Kaçı vurduk söyleyeyim bakayım.
17.
17'yi vurduk.
18.
18'i vurduk. Ay. Hani iki tane kaldı. Bir dakika. Şimdi 18'i vurduk. 27 saniye süreniz var. 19 ve 20'yi vuracaksınız. 19. Buyurun. 19 tamam. 20. 20'yi atıyorsunuz. 20'yi atıyorsunuz. Artık 5 milyar ödüller sizin. Helal olsun değil mi?
Helal olsun efendim.
Nasıl kazandılar? Nasıl kazandılar?
Alnının teriyle efendim.
Bravo. Artık isterseniz önce şöyle bir eşyalarınıza bakın.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Oradan da şöyle arabanıza bir binin.
Bilmek istiyor muyuz efendim? Ali Bey'le arabaya gidiyoruz. Buyurun.
Buyurun efendim, buyurun. Ay lütfen.
Buyurun efendim. Hop, şöyle geçin.
Buyurun. Koş babanın yanına bak.
Gel Aylin gel sen gel.
Annen yanına.
Doğukan'ı alsaydık ya.
Doğukan istiyor.
Doğukan
Anneanne.
Ben oturmayayım.
Ay
Evet!
Bayraktar ailesi 3 milyar 500 milyon liralık Renault Twingo'yu, Seray'dan 359 milyon liralık oturma grubunu ve 245 milyon liralık genç odasını, Profilo'dansa 180 milyon 944 bin liralık buzdolabını, 150 milyon 562 bin liralık çamaşır makinesini, 153 milyon 158 bin liralık bulaşık makinesini ve 122 milyon 960 bin liralık televizyonu kazandı. Hediyelerimizin aileye mutluluk getirmesini diliyoruz.
Alın alın alın, haydi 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 haydi.
Efendim şans kapıyı çalınca bir aileye daha şans dağıtmaya gidiyor. Hep beraber gidelim. Buyurun. Çık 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 çık. Efendim merhabalar.